Herkese merhabalar. YKS All Star'ın ikinci turunun devamını çekiyoruz. Kalan yarışmacılar Salih ve Reyyan. İsterseniz yine bir kendilerini tanısınlar. Siz de hatırlayın.
Merhaba, ben Reyyan. YKS'de 2556. oldum. Şu an İTÜ'de endüstri mühendisliği okuyorum.
Merhabalar, ben Salih. 2023 YKS'de 1774. oldum yerleştirmede. Şu anda da İTÜ'de yapay zeka veri mühendisliği okuyorum.
Evet, şimdi bu videoda 5 soru var. Çünkü ikinci tura berabere kalmışlardı. O yüzden 3 olan kazanacak ve bir üst tura çıkacak. 3 AYT, 2 TYT sorusu var. 3 olan kazanıyor bu şekilde. 3, 2, 1.
Denizli.
Evet. Açıklıyoruz.
Birincide geri yaylanma basıncı etkilidir. Sadece soluk vermede etkili. O yüzden biri yok. 2 enerji harcanır. İkisinde de harcanır. 3 akciğer iç basıncı değişir. İkisinde de değişir. O yüzden Denizli.
3, 2, 1.
Ceyhan.
Değil.
Hı hı. Denizli.
Evet.
Toplumsal sorunları ele almayan yapıtın eleştirisi çok ağır yorumlarla doluydu. Burada üzerlerine atılan taşlar derken bu eleştirilerden bahsediyor. O yüzden Denizli.
3, 2, 1.
Denizli.
Evet.
Şimdi arkadaşlar ben bu soruyu şöyle yaptım. EBOB'lara bir asal sayı olduğuna göre demiş. Asal sayı 2 seçtim ben. Ekokları 2 olan 4 ve 6'yı seçtim sayı olarak. 4 ve 6'nın ekoku 12. 12'yi de 2 üzeri 2 ve 2 üzeri 2 çarpı 3 üzeri 1 diye yazarsak onun da 3 çarpı 2'den 6 tane tam bölen sayısı ortaya çıkıyor.
3, 2, 1.
Bursa.
Değil.
Çok emin değilim bu arada. Ceyhan.
Evet.
Açıklamam gerek. <laughs>
Gerekiyor.
Açıklamam yok.
Nasıl yok?
<laughs> Bayağı yok.
Hiç hatırlamadım yerden. Bir tane edebiyat koymuyorsun Ahmet ya.
Siz sayısalcısınız oğlum.
Bak bir tane şey.
Kendinize gelin.
Bende yoktu.
Bende de yok ya. Ben
Yok mu?
O
yaptım da.
Nasıl yaptın?
zaman onu yazmıyorum. Nasıl yaptın o
Nasıl
<laughs>
zaman?
yaptın?
Elin içi vardı ya. Oradan yaptım ama hani tam net nasıl açıklayacağımı hatırlamıyorum yani. Tam emin değilim. Yani <laughs> sallama gibi.
O zaman tamam, o zaman kimseye gitmesin bu puan, zaten bir soru daha var.
Sallamış arkadaşlar. Ağzıyla itiraf etti.
3, 2, 1.
Ceyhan.
Değil.
Değil. O yüzden.
22 dakika süresi başladı.
Basabiliyor muyum?
20 saniyesi daha var.
Ya.
Bas bas bir şey olmaz.
Reyhan süre bitti. Cevabın var mı?
Tamam. Yok.
Salih bas.
Bursa.
Evet.
Heh, tamam. İlk 4 basamağının uyması için ben şöyle dedim. İlk basamağa 9 tane rakam gelebilir. İkinciye 10 tane gelebilir. Çünkü ilkine 0 gelmez. Üçüncü ve dördüncü basamağa da bir tane şans kalıyor. Son iki basamakta da ilkine 10 tane gelebilir. Diğerine 1 kalıyor. Sırası önemli değil. Arada da bir tane basamak kalıyor. Yani 9 tane farklı durumda sayının kendisi uyuyor. O yüzden onu çıkartıyoruz. Bunların hepsini çarptığımızda da 8991 yapıyor. O yüzden Bursa. Çalıştım demiştim. <laughs>
Vallahi çalışmış ya. Ben
TYT matematik mi çalıştın abi?
Yok, hiçbir şey çalışmadım. Şaka yapıyorum.
hayır çalıştı bu arada. <laughs> Yalan.
<laughs>
Ben AYT'den sonra tek bir soru çözmedim. O yüzden. Geçenki video haricinde.
Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Salih bir üst tura çıkmaya kazandı. Reyhan'a da geldiği için teşekkür ederim. Zorlu bir rakipti Salih'e.
Geldiğin için teşekkür ediyorum.
Değil mi?
Çok barışçıl bir <laughs> savaş.
Aşağıdan videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolar görüşene dek hoşçakalın. Bay bay.
Bay bay.
Bye bye.
Fena güneş var ha.
Evet.
Unutacağınız mı kendinizi?
Ha, başladı.
Böyle başladı video.
Telefon kapanmasın değil mi?
Başladı mı şu an? Başlamış tamam.
Başlatmış.
Herkese merhabalar.
Ama bayağı yamuk ya. Bayağı yamuk.
Yamuk mu?
Yamuk.
Kanka dur ya.
<laughs> Hayır,
<laughs> Yine kapatacaksın.
Hayır, bozmayacağım. Yamuk ama baksana. Belli yani.
Ben ayakta durmayacağım ya. Böyle ayakta bir garip oluyor. Böyle. <laughs>
O da.
Ben zaten tek başımaydım, yalnızlık dibinde. Sen güller açardın, bitmezsin dilimde. Birkaç kez düştüm de söyle ne zaman ellerini uzattın. Ben zaten.